Maçı birlikte takip edeceğiz. Gole ramak kaldı. Kaleci son anda kurtardı. Kaleci uzun bir vuruşla topu rakip sahaya attı. Dumfries. Atak başlamadan pas arası. Alçak. Çok iyi bir şut ama ne yazık ki rakip kaleci iyi bir gününde. Korner atılacak. Kafa vuruşu için uçarak vurdu, kafayla rakibin savunmasını geçiyor. Maçta denge bozuldu. Skor şimdi 1-0. Savunmanın arkasına aşırtma pas. Victor Osimhen. Tek vuruşla aradaki fark yine açıldı. Oyunla birlikte gol gösterimiz de sürüyor. Kafa pası. Osimhen. Top geçseydi tehlike büyürdü. İlkay! Bir ani hata kesti. Şimdi bir fırsat doğdu. Gerçekten de fırsattan yararlandı. Maçın atmosferi zirvede. Yarı sahasına dönüyor. Akıl dolu bir pas. Hakan Çalhanoğlu. Savunmayı geçen falsolu bir teke tek, fark artacak mı? Aa, şut kaçtı. Pas verdi. Davinson Sanchez.
Bekletmeden tek kaleci atladı ve topu kurtardı. Hakan Çalhanoğlu. Osimhen. Cesur müdahale. Hakem faul düdüğü çaldı. Serbest vuruş şansı. Top alçak kaldı ve baraja takıldı. Bu takım kanat savunmasında her zaman iyidir. Savunmayı geçen falsolu aktif. Aa, neredeyse oluyordu. Top penaltı noktasında. Kaleciyi ters köşeye yatırdı. Tek taraflı bir maç oluyor. Tam zamanında. Kafa pası. Junior. Icardi. Sert bir şut. Aa, şut kaçtı. Kaleci kale vuruşunu kullandı. Junior. Kafa. Evet, şimdi devre arası. Birazdan takımlar ikinci yarıya başlayacak. Pas hatası yaptılar. Topun şiddeti ve falsosu tam. Kritik müdahale. Mbappe. Farkı açmak için iyi bir fırsat. İkinci bir kaleci gibi. Oyunu çok iyi okudu. Farkı açmak için iyi bir fırsat. Bu sefer şanssızlık. Bakalım kaleci ne yapacak? Uzun bir vuruş. Topu kesti. Şimdi ne yapacak?
Osimhen şut çekmeyi tercih etti. Net müdahale. Top birini geçti. Rakip yarı sahaya uzun bir kaleci vuruşu. Kudüs. İsabetli bir falsolu pas. Ödüm patladı. Osimhen. Ara pasını kestiler. Bir vole, kaleci topu yakaladı. Kaleci topa sahip. İleri uzun yolluyor. Güzel hareket. Dribling yaparken önündeki topu çalmak çok zor. Rakibin kanat oyuncuları bugün uyumsuzdu. Topa tekrar sahip oldular. Tehlikeli pas ama geçmedi. Hayati bir müdahaleydi. Mbappe! Savunma çok iyi yerleşti. Çok becerikli. Vinicius Junior. İlkay. Harika top taşıyor. Bu bir şans. Harika bir kurtarış yaptı. Atak köşe vuruşuyla sürecek. Karar korner. Mükemmel bir müdahale. Federico Valverde. Teke tek. Sert bir voley.
Bu gol rakibi tamamen bitirdi.